Merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. on iki Şubat Çarşamba günündeyiz. Bugün Borsa İstanbul yüz Endeksi günü düşüşle devam ettiriyor. sıfır elli yedi azalışla dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi puanda. Peki e, dolar ve euro emtialar ne durumda, ona bir bakalım. E, dolara baktığımızda otuz altı lira dokuz kuruşta fiyatlandığını görüyoruz. E, euro ise otuz yedi lira kırk yedi kuruşta. Şimdi emtialara bir baktığımızda bakalım gümüş, bakır bunlar ne durumda? Sadece bakır yükseliyor arkadaşlar. Gümüşte düşüş var. Çok az da olsa e, platinde de aynı şekilde, e, paladyum da aynı şekilde düşüyor. E, paladyum en keskin düşüş yüzde bir civarında. E, Brent ise yetmiş altı dolara kadar e, gelmiş durumda. Şimdi bugün neyi konuşacağız? Bugün aslında bir şirketi daha fazla konuşacağım ama e, bir tane daha şirketle alakalı dipnotlar vereceğim. Yani iki şirketteki gelişmeleri konuşacağız kısaca. E, ilk şirketimiz Miatek arkadaşlar. Miatek'in bakın son üç kapı gerçekten e, önemli gördüğüm kaplar. Şimdi bu kaplar hangileriymiş? Gelin onlara bir bakalım. Mia Teknoloji ve Japon Teknoloji Devi arasında gizlilik sözleşmesi imzalanmış. Burada Japon Teknoloji Devi ile Türkiye'de ulaştırma alanında gerçekleştirilmesi planlanan projeler kapsamında işbirliği süreci resmen başladı diyor. Taraflar arasında imzalanan gizlilik sözleşmesiyle ortak çalışmaların temelleri atıldı demiş. Şimdi mesela burada kapı detaylı açtığımızda ekstra bir durum var mı? Ee, artık hani bir daha rakamsal veya ekstra bir açıklama var mı? Bakıyoruz, onunla da alakalı bir şey gözükmüyor. Şimdi e, Mia Teknoloji gerçekten benim bir, bir buçuk yıldır anlattığım ve beğendiğim bir şirket. Niye beğeniyorum? Atılımları çok fazla arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki bir iki kapada bakınca ne demek istediğimi daha iyi, net bir şekilde anlayacaksınız. Bu Japon teknoloji devi de belki hepimizin bildiği bir dev de olabilir. E, marka bilinirliği yüksek bir şirket de olabilir. İşte çeşitli markalar aklımıza geliyor hepimizin. İlerleyen zamanlarda bunu da tabii ki illaki duyacağız veya açıklanacak. Evet, ikinci kapımıza bakalım. Bu da on Şubat'ta açıklanmış bir kap. Şirket Avrupa Komisyonu'nun Horizon Europe programı kapsamında açtığı çağrı doğrultusunda komisyona sunulacak proje için koordinatör olarak görev alacak diyor. Bu kapsamda bakın bu kapsamda Hollanda merkezli ve üretken yapay zeka çözümleri sunan öncü girişim Nivara International ile iyi niyet anlaşması imzalanmış. Bakın bu da önemli. Yani şirkete baktığımızda Mia Teknoloji gerçekten ben e, Türkiye'deki teknoloji devi açısından önemli gördüğüm şirketlerden biri. E, Bir sürü holdingin teknoloji şirketi var ama M I A Teknoloji'nin gerek NATO ile iş yapması, Batı ülkeleriyle, Japonya gibi teknoloji alanında devleşmiş ülkelerle ve büyük şirketlerle sürekli kontak halinde olması ve kendini günden güne geliştirmesi benim aklıma, yani teknoloji Türkiye'de atıyorum bir, tabii ki sektörler falan farklı ama Türkiye'nin Nvidia'sı kim olabilir dediğinizde bu anlamda gerçekten M I A Teknoloji'den beklentim daha fazla diğer şirketlere göre. Çünkü çoğu sıra gelmiş işleri yapıyorlar. Bir kısmı zaten sadece parça satıyor, bilgisayar parçaları, kulaklık vesaire. Hani onları da teknoloji bilişim sektöründe tutuyorlar ama bana sorarsanız değil. İşte Kontrolmatik enerji teknolojileri anlamında çok önemli gelişmeler var. Yeo Teknoloji aynı şekilde. E, Miatek bu şekilde, V B T Y Z bu şekilde. Yani bu tarz şirketlerimizin sayısı çok değil. Ama ve lakin bu şirketlerimizin avantajı ne? Bir Ereğli gibi, bir Tüpraş gibi milyar dolarlık yatırımlar yapmadan cirolarını büyütebilirler. Daha ufak yatırımlarla daha büyük işler yapabilirler. Çünkü niye? Teknoloji üzerine çalışmalar yapıyorlar. Ha, fiziksel üretim yapan mesela Kontrolmatik, Pomega gibi onlar ayrı bir konu. Ben daha çok işin bilişim kısmındayım açıkçası. Evet, e, burada bakın güzel bir iş ilişkisi var. Bunu da okuyup diğer şirketimize geçeceğim. E, bu iş ilişkisinde uluslararası bir şirketten yurt dışında yapılmak üzere akıllı şehir projesi kapsamında toplu taşıma araçlarının yapay zeka destekli akıllı ulaşım sistemlerinin dahil edilmesi ve gerekli tüm yazılım, donanım, kurulum, test ve devreye alma işlemlerini içeren bir sipariş alının demiş. Siparişin toplam tutarı vergiler hariç altı yüz yirmi dokuz bin dolar. Şimdi burada para mesele değil. Buradaki mesele akıllı şehirlerdeki toplu ulaşımla alakalı iş tecrübesi elde edildiğinde e, bugün e, Suudi Arabistan'ın Neom projesi var. Dikey e, uzunlukta bir şehir projesi var. İsmini şu an hatırlayamadım. Endonezya'nın, e, pardon Malezya'nın Singapur sınırında bir ada projesi var. Artık e, bu tarz özellikle e, farklı yapay şehirler çok artacak arkadaşlar. Akıllı şehirler, bu projeler çok artacak. E, Mısır'ın da böyle bir projesi vardı. Kahire'ye kırk kilometre civarlarında bir e, akıllı şehir, farklı bir şehir oluşturma. Mısır bunu yapabilir mi bilmiyorum. Ekonomik açıdan çok etkin durumda değil. Ama ve lakin işin özeti şu, bu projeler artacak. O yüzden bu projelerde görev alanlar yarın öbür gün ön planlara çıkacaktır. Ee, özellikle belli bir nüfusun üzerinde olan bütün ülkeler bu tarz projeleri gerçekleştirecek. Şimdi gidip Slovakya bunu iki milyon nüfusla belki yapamaz ama işte Hindistan belki üç beş tane yapar, Çin yapar. Yani Çin'den ihale almak kolay değil ama e, atıyorum Mısır'dan alabilirsiniz mesela. Yarın öbür gün e, misal veriyorum İran yaparsa alabilirsiniz gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Evet, geldik e, diğer şeyimize, şirketimize. Diğer şirketimiz C B Enerji. Bakın burada ne var? E, hücre üretimi yatırımına ilişkin teşvik belgesi var. Bu teşvik belgesi beş milyar yedi yüz seksen iki milyon altı yüz seksen bin yirmi T L olarak güncellenmiş. Ayrıca yatırım taahhütlü avans kredisi başvurusunda da sekiz yıl vadeli bir milyar sekiz yüz elli milyon olarak onaylanmış. Yani nereden baksanız devlet yedi buçuk milyar T L civarında bir parayı bunun için C B Enerji'ye veriyor. Bunun bir kısmı kredi, bir kısmı teşvik ki çoğunluğu teşvik. İlk fazın iki bin yirmi beşin ilk yarısı sonuna kadar tamamlanması planlanıyormuş ve söz konusu yatırımın iki bin yirmi beş cirosuna katkısının elli milyon dolar ve sonraki yıllarda ise yüz milyon dolar seviyesinde olması bekleniyor. Şimdi ciroya baktığımızda ne kadarmış ciro? altı milyar sekiz yüz seksen milyon. Bakın cirodan bahsediyoruz. E, bu sene sonu cirosu değil. Tabii üzerine bir satış daha eklenecek. E, o diyelim dokuz milyar oldu. E, yüz milyon dolar senelik. E, zaten yapacak üç buçuk milyar. Yani ciroda yüzde otuzluk bir büyüme gerçekleşecek. Az bir büyüme değil. Peki nedir bu güneş enerjisi? Onu sorduğumuzda. Güneş ışığının e, elektriğe dönmesini sağlayan aslında güneş panellerinin e, en küçük yapı birimi diyebiliriz. Yani güneş hücrelerinin birleşmesiyle paneller oluşuyor. Yani üretimde e, hücre almadan kendi panel üretecek hale gelecek C V Enerji. Bu da e, hatırladığım kadarıyla sadece Smart yapıyordu bunu. Smart haricinde Türkiye'de yapan yoktu. Yani katma değerli yüksek teknoloji üretimi olacak. E, bu da basit bir şey değil. E, çok mantıklı. E, Türkiye'nin geleceği açısından da çok mantıklı. E, bugün artık ekonomi açısından olaya baktığımızda e, ne Almanya'ya örnek alabiliyoruz, ne İtalya'yı, ne Fransa'yı. Hepsinde sıkıntılar var, resesyonlar var. Ama Çin'e baktığımızda hani kasıp kavuruyor. E bunun sebebi nedir arkadaşlar? İşte yatırımlardır. Mesela Çin'in en büyük yatırımlarından biri nedir? E, güneş duvarı projesi var. dört yüz kilometre boyunca güneş panelleri diziyorlar. Yani güneş panelleri gerçekten bu kadar önemli. E, basit alınacak konular değil. E, bunların hücre üretiminin ülke içinde de gerçekleşmesi paranın Türkiye'de kalmasına sebep olacaktır. Bu yüzden bu yatırımları önemli görüyorum. Peki genel olarak e, rakamlara bakacak olursak şirkette durum ne? E, F K yüksek yüz doksan sekiz, az bir F K değil. Piyasa değeri bölü defter değeri güzel. Öz kaynak karlılığı iki yirmi iki çok gerilerde, kırk yedi kaldıraç oranı gayet iyi. bir otuz cari oran düşük arkadaşlar. Peki karnesine bakalım şirketin altıda üç borçluluk, altıda iki büyüme, altıda dört e, karlılık var. Sermaye artırımı ve temettüler var mı? yüzde sıfır otuz yedi çok düşük bir temettü verimi, doksan dört milyon civarı bir para da altmış doksan beş diyelim. Ama yüzde yedi yüz bölündü şirket. Zaten hatırlarsanız iki yüz lira civarlarındaydı. E, bölünme sonucunda fiyatı on dokuz liraya kadar geriledi. Peki sermayesi kaça çıktı? Hantal bir durumu bir milyar T L ödenmiş sermayesi var. Yani bu da illa ilerleyen günlerde tekrar bence üç sene beş sene içinde enflasyonun etkisiyle bölünecek hale gelebilir mi? Bence gelebilir.
Fon pozisyonlarına bakalım. altmış sekiz bin lotluk alım olmuş e, bu ay içinde. yüzde iki nokta kırk beş artmış on üç fondan on bir fona gerilemesine rağmen iki nokta seksen bir milyon lottan iki nokta seksen yedi milyon lota yükseliyor. Analiz tavsiyesi var mı? Yok arkadaşlar. Peki teknik grafiğine bir bakalım. Teknik grafiği ne diyor bizlere? C V Enerji'nin. Evet, teknik grafiği açık ve net. Düştükçe düşmüş. Açıkçası e, buralarda girenlere Allah yardım etsin. Yani burada bakın aslında görüyorsunuz. Yani denemiş. E, iki kere, üç kere böyle tepe çalışması yapmış. Aslında düşeceğinin sinyalini vermiş ama işte bazen özellikle kazanma hırsı çok arttığı zaman e, gözümüz kör olabiliyor. Biz e, yatırımcılar olarak e, buralarda yakalandığımızda ise işte paramız böyle belki üç sene belki iki sene bekleyecek kadar e, kötü bir şekilde erimiş oluyor. Şimdi e, genel olarak baktığımızda Fibonacci'yi çektik. Fibonacci'nin vermiş olduğu durum ne arkadaşlar? Fibonacci diyor ki e, bütün destekleri aştı <laughs> geldi diyor. E, neredeyse başladığı noktaya gelecek. Yani Fibonacci'nin destekleri bunu da e, ara ara işlese de genel olarak işleyememiş. iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında düşüş trendi devam ediyor. Bakın bu trend bozulmadan kolay kolay yükselişin başlayabileceği söylenemez. Şurada geri dönseydi işte bu trendin bozulduğunu aslında söyleyebilirdik. Bir pullback yapabilseydi ama yapamamış, aşağı yönlü kırmış. O yüzden şu an düşüş trendi devam ediyor. Teknik olarak dikkat edilmesi lazım. Ha, kötü bölgelerde mi? Kötü bölgelerde diyemem ama e, düşüş trendinde devam ettiğine göre hala yükseliş trendinin başlamadığının resmiyetidir. Evet, bir de ne yapıyoruz? Investing Pro'dan bakıyoruz. Anlaşmamız, indirim anlaşmamız devam ediyor arkadaşlar. Investing Pro ile e, işbirliğini yapmıştık biliyorsunuz. E, bu yüzden Investing Pro'nun bir ve iki yıllık üyeliklerinde aşağıdaki linkten e, indirim kodumuzdan faydalanırsanız indirimleri kazanmış olacaksınız. Evet, e, mali durum beş üzerinden iki, makul performans. Karlılık sağlığı iki altmış sekiz, büyüme bir on yedi, iki yetmiş bir göreceli değer, bir kırk yedi fiyat momentumu, iki kırk üç nakit akışı sağlığı var. Genel bakışa bakalım. Genel bakışta dört maddenin yarı yarıya ikisi olumlu, ikisi olumsuz. Yönetim agresif hisse geri alımı yapıyor. Yüksek F K oranı var. Elektrik donanım sektörü önemli isimlerinden diyor. Son ayda zayıf performans demiş. Evet, videoyu bu noktada tamamlıyorum. İki tane teknoloji şirketini konuştuk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.